Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door!
Evet.
They'll get worse than hurt!
G T A beşin
Hey! Ah! Come on!
e, ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Finally!
Işığa bakıyorum.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
İyi mi?
Come on!
Bir saniye.
Come on! In the back! Come on!
Hah, şimdi iyi abi. Hadi bakalım.
Hands behind your back.
Biraz oradan şey yaptım da.
Come on, mister. Give me everything you want. Don't even think about it.
Gidip geldi görüntü, kusura bakmayın. Evet, G T A beşin ilk bölümünden
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
başlamış bulunmaktayız.
Don't blow yourself up.
Kalkın lan ayağa.
Listen up.
Kalk.
What's he in the back? Come on!
Oyunun sesi, kendi sesim inşallah iyidir.
We didn't do shit to you.
Kontrolüne baktım, biraz sıkıntı vardı, onu düzelttim.
All set! Phone it in!
Hop.
I'm making the call.
Klavye seslerini duyuyorsunuzdur umarım. Onu duymamanız lazım ama yapacak bir şey yok. Geliyor abi mikrofona. Aynen.
All right, we gonna do this?
Ha, mikrofonumuz iyi kalitede.
Show me the money!
Slow and steady, T.
Ee, ama şey,
Slow and steady.
That's the score.
bu klavye seslerini falan aldığı kötü.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Paralara bak be. Ay.
Depends on how you look at it.
Bir sonraki bölümde ben daha da ayarlara şey yaparım abi.
Coming out, B!
Mikrofon ses ayarlarına falan. Aha, yakaladı lan.
I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day.
Unutursun koçum. Bak bugün yat, yarın unutacak.
How about you make sure this is one of them? I seen his eyes.
Senin ağzına sıçarım ha.
He's crazy. Fuck!
Bak unuttum gitti.
You didn't have to do that.
Let's get going.
Görüyor musun?
There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Tabii tabii.
Let's go.
Ne oldu lan? Güvenlik. He? Kazma. <laughs>
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Hadi yerleştir çabuk çabuk. O! Ne oluyor lan?
Oh, fuck, you hear that?
<laughs>
Siren. Fuck the cops.
Allah.
T, hit the shutter switch.
Her yeri toz duman ettiniz la.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
It never is. Come on, go!
Aha aha aha, polis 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 polis.
Get down!
If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right. Get out of the way!
Bu arada ilk bölüm biraz kısa olacak.
Fuck these guys!
Hem şey için
Drop it, prick!
yüklemem biraz kolay olsun diye.
Let's move. Come on.
Hem de bakalım sizin beğenilerinizi alacak mı?
They answered their own call!
Car's up here. Let's
Beğeni alırsa şey yapacağım abi, uzatacağım.
Move, come on! Kid might have failed. This wasn't in the
Job description.
Almazsa zaten anladım ki anla ki şey he, beğenmedik.
Down for this. What the fuck is this? Let's go. Get to the car.
Çekmene gerek yok diyeceksiniz. Her şey size bağlı abi.
Get out of here.
Beğenirseniz gelir.
Go, let's go.
Mermi azaldı la. Aha. Ben ne diyorum? Normalde trainer'la oynuyordum bunu. Mermi bitmiyorsa sık sık gitsin yani.
Jeez, what took you so long?
Öteki türlü
Fuck up and drive.
çabuk bitiyor diye sinirleniyorum abi.
You see that shit? Put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that? Yeah, you're a real stout. Woo!
Bu arada görüntü biraz kötü olabilir abi.
How'd that happen?
Bilgisayardan izliyorsanız kötü olabilir. Yani telefondan izleyince güzel gözüküyor.
Jeez, I think they're gonna...
Ben kendimde de test ettim çünkü.
Fuck! Local yokel spotted!
Telefondan cam gibi gözüküyor. Ama bilgisayar monitörü, televizyon vesaire falan büyük ekranlarda o piksellik çamur. Sanki çamur izliyorsunuz abi.
Come on, let's get to the chopper.
Aynı öyle gözüküyor.
We move quick, we can beat the train.
O yüzden telefondan izlemenizi tavsiye ederim.
We're getting there! Cops! Coming our way!
Be cool.
Sakin ol. Bizi tanımıyorlar.
We ain't made this car yet.
Aynen. Mal gibi gidiyorlar bak görüyor musun?
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Abo! Kayıyor.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right. Beat the train, man.
Bak siz orada konuşunuz hadi bana görüşürüz. Ben buradan gidiyorum. Ya ne kadar salak adam. Düz gideceğim nereden çıkardınız ya?
Jesus!
You guys all right?
Ben düz gitmeyecektim ki hacı.
Fuck.
Sağ tarafa kursaydınız ya barikat.
Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Bak işte akıl işte.
No, hey! Stick to the plan.
Oo nereye gidiyor lan?
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Mümkün olduğunca dudaklarımı böyle yapmamaya çalışıyorum. <laughs> Onu bile alıyor çünkü mikrofon.
Where the fuck's the chopper?
Aynen ya. Hani helikopter gelecekti.
I'm gonna check around back. Ah!
Ha.
Oh, the fucking bed! Someone must have fucking talked!
Tik gibi ortada durursanız sıçarlar ağzınıza işte.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Tabi tabi tüyeceğiz. Ha ha. Al. Sen de vurulursun böyle.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
Ne mal adamsınız lan. Yılların soyguncuları amına koyayım.
I can't leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out.
Tabi başaramayacak.
Go. Uh.
No!
Bir şey başarsanız zaten şaşacağım ha.
Come on! Come on!
Come on. Come on lan bir rahat dur. Lan bir şarjör boşalttım adamın üstüne geçmedi bir tanesi de.
Fucking die! All of you!
Bunun ne kadar zor ölüyorsunuz ya.
You fucking cocksucker!
İlla kafanıza mı sıkmam lazım hacı? Bunun belli bir zorluğu da yok ha. Standart zorluk.
Kill me, you prick!
Oha patladı. Sizin hepsinizi öldürmek zorunda mıyım lan ben?
Die, you cocksuckers!
Aha geliyorlar, daha fazla geliyorlar. Ay kaç lan kaç.
Hey, you! You!
Hop dur.
Hey! Where's the chopper?
Dursana oğlum, nereye gittin?
Fucking stay back! You come near me!
Yaklaşmayın lan, sıkarım vallahi kafasına.
Fucking dead! Stay back!
Defol git.
Go!
Bak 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 bak, amiri görüyor musun amiri?
Go!
Amir nasıl sahip çıktı bak. Şerefsiz seni. Hava atıyor aklı sıra.
Michael
Bu arada şey yapacaktım ben abi.
was not always a good husband, not always a good citizen.
Ee, bu oyunu normalde ben bilgisayardan çekmezdim.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Kötü gözüküyor diye. İşte PlayStation PlayStation alacağım demiştim ya size.
Our Lord was crucified with two thieves.
Zamanında. Kim bilir kaç video öncesinde demiştim.
So perhaps we should not judge.
Ha, G T A dört videolarında demiştim değil mi? Doğru. Aa, bir yanın
We are born of sin and we die in sin.
bir yanım al diyor, bir yanım alma diyor.
And in this, Michael was like anybody else.
Şimdi alırsam
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
e, oyunları şey alabilmem için, yani ucuzdan alabilmem için onun kırık olması lazım abi. Kırık e, bulmak da çok zor. Ayrıca pahalı. Ya kırıkları yok mu? Var. Ama çok pahalı abi. sekiz bin yedi bin arası falan. Benim dört binim var. dört bine slim kasa almak istiyorum. Hani orijinal alıp
Your son, James.
on nokta sıfırın kırık versiyonu çıkınca kırdırırım diyordum.
He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid.
Yani çıkana kadar da orijinal oyunu alırım dedim ama
Why? Does he help the fucking poor? No.
sonradan düşündüğümde de oyunlar biraz pahalı gelmeye başladı bana.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country sucks.
Ayrıca da zaten internette bir şey okudum.
And what about you?
Ee, hem iki şey okudum hatta.
What about me?
Biri şey, hani kırık PlayStation her oyunu açmıyor diye bir olay var.
Hey, I didn't have the advantages that kid has.
O doğru mu? Yorumlarda belirtirseniz.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Yani internette yazana pek güvenmiyorum. O yüzden sizden istiyorum.
I robbed banks.
Hani herhangi bir
I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
denemişliğiniz varsa
These were the opportunities I had.
kırık versiyonda orijinal oyunu açılıyor mu?
At least I took
And where did these opportunities get you, Michael?
Ya da her oyunu açıyor mu?
them. They got me right fucking Here.
O var. Bir de muhtemelen doğru bir bilgi var.
The end of the road.
Şey, e, iki bin yirmi beşe kadar PlayStation dörde oyun çıkacak diyorlar.
A big house, a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby.
O yüzden PlayStation alma fikri bana da şey geldi abi.
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Kötü geldi. Hani PlayStation alacağım ama
I think I just did.
zaten şu an telefonu yenilemem lazım abi.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Bu telefon var elimde. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum.
The same time next week?
A elli. Hatta ekranı da göstereyim şöyle.
I guess.
Bakın şurada çentik var. Görüyor musunuz kamera?
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
O çentik hiç hoşuma gitmiyor abi.
Hmm.
Ben böyle geniş ekranda telefon alacağım.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Ee, o yüzden PlayStation almak hiç
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
istemiyorum şu an. İleride zaten işe gireceğim. İnşallah. Özel güvenlik olacağım. Sertifikasını alacağım. Aldıktan sonra abi bilgisayar toplamaya başlayacağım artık. Ekran kartıydı vesairesi. Zaten bilgisayar parçalarını toplamak ölüm. Maddi olarak biraz sıkıntı. Onun sesi mi geliyor lan? Ekran kartı en pahalı olan şey zaten. Onun dışında pek pahalı gelen bir şey yok yani ekran kartının dışında. Öyle yapayım diyorum hani. Sonuçta bilgisayara sınırsız çıkabiliyor abi. Bilgisayar eskiyene kadar oynayabiliyorsun oyunları. Ama PlayStation'da da yedi sene falan büyük ihtimal. PlayStation dört ne zaman çıkmıştı lan?
I know just how you feel.
iki bin on üç müydü? on dört müydü? O civarda çıkmış olması lazım.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it in the sand, fool.
iki bin yirmi beşe kadar süresi var.
Another brilliant Lamar Davis production.
E ben ne anladım şimdi?
Fuck you. Hey, excuse me, homie.
yirmi ikide alacağım.
Can you tell me where Berto Beach House is?
yirmi beşe kadar. üç senelik şey için PlayStation
No, homie, I cannot.
Won't you come on?
almış olacağım.
Fuck.
Actually, yeah.
E iki bin yirmi beşten sonra zaten PlayStation dörde oyun çıkmayacakmış.
It's that house right there, with the yellow stairs.
Yeah. Good looking out, homie.
Ne yani boşuna almış olacağım.
Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Böyle yapacağıma PlayStation beş alırım.
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize it.
Ama o da çok pahalı abi.
What you don't realize is we ain't boosting.
yirmi bin lira lan. Lan ilk çıktığında sekiz bin beş yüz lira olan PlayStation beş
This shit is legit business.
Legit? Oh, yeah, I forgot, huh?
şimdi on altı yirmi arası.
four oh one K's, tax returns and all?
Hadi ikinci eller on iki buçuğa var şimdi de.
Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga.
O bile yok ki.
I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Yani teknolojiden faydalandırmamıza izin vermiyorlar abi.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here.
Faydalanmamıza.
Your boy Simeon wasn't bullshit.
Sağ olsun ekonomi
Man, get your ass in there.
You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
sekiz bin beş yüz liralık olan şeyi yirmi bin lira yaptığı için çok teşekkür ediyoruz.
Come on. Come on. Shit, come on.
Damn.
This nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
İkinci el şeyler bile, PlayStation beş bile on iki buçuk.
Daddy, which one you want, nigga?
En düşüğü.
You always was old choosy motherfucker.
Yani ben böyle saçma sapan bir şey görmedim ya. Anca böyle dolar düşecek.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
PlayStation'lar ucuzlayacak ya da ekran kartları.
All right. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Anca o zaman
And Simeon ain't about to dock my pay again.
şeyler al-, alınabilir.
Homie, man, you need some bread? I can hook you up with J B's tow truck.
Oo, bu arada gelmişiz lan buraya.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Allah! Allah!
Homie, I'm good.
Bu arada E T S ikinin yeni videosu da yakın zamanda çekeceğim.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
Gerçi ben bu videoyu ne zaman yayınlarım bunu da bilmiyorum.
It's like it's an endless supply in this fuck shit.
Ama birkaç güne yayınlarım herhalde ya.
Who hit in this fucked up ass country. Hey, be careful.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do. Keep up, homie.
Onu da kötü çekiyor gerçi ama.
Hey, look out for fools like me. Hey, screw you too, homie.
Lan herkese çarptık aman abi.
You blow me.
El freni çekmek için boşluk. Biliyoruz.
Keep busting, low.
Yeah, yeah, yeah.
Ha, oyuna yeni başladık diye. İlk defa oynamıyorum yani.
We hanging the left.
What, I hear you.
Ama iki bin on üçten beri oynuyorlar aslında. Şey, on altıdan beri oynuyor.
Hey, yo, Frank, oh! Oh, shit!
Ben böyleyim abi.
Get off the road.
Oyun eskidikten sonra oynamaya başlıyorum abi.
I'm thinking left.
Yeah, whatever you say.
Oo, muhteşem bir dönüş.
You ain't even testing me.
Bu arada mikrofon sesi geliyordur inşallah size.
If you wanna chunk them things. Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Çekilin lan önümden.
Remember, this is your Terrian's car.
Mikrofonu değiştirince amına koyayım şeyler de karıştı ya.
Whatever, homie.
Oyunun sesi falan da karıştı.
Left through the parking lot.
All right.
Oyunun sesini kısıyor, mikrofonun şeyi çok geliyor. Oyun az geliyor. Mikrofonu az azaltıyorum, oyunun sesi çok geliyor.
This meant to be your shit.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Karıştı yani her şey. Allah, ay, oy. Ha hayret, kasmıyor lan bilgisayar şimdi. Herhalde ilk açıldı, açıldı şey oynadık ya.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
İlk açtığım gibi çekiyorum yani.
Whatever, nigga. I let something Flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Bundan önce başka bir oyun açsaydım böyle olmazdı ya.
Oh, shit, the one time.
Ah, polisler geliyor.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit.
Enfes.
I'll see you at the dinner.
Ha lan tamam. Sen hemen kaç. Arkadaşına yardım etme zaten. Ecuk para verdi bana.
Oh, shit.
Ben de onlara vereyim rüşvet olarak. Bıraksınlar peşimi.
You gotta watch out, fool.
Ne yapıyorsun ha? Motorcuya bak ya. Sen görüş alanındayken radar kırmızı mavi boyanır. Biliyoruz. Aha buraya geliyorlar. Hadi abi kurtulmuş olmam lazım. Kırmızı ışıkta beklemek görevimiz. Oo geliyor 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 geliyor. Dön arkanına.
Yo.
Tamamdır güzel. Ulan klavye gıcır gıcır amına koyayım. Ne gıcırdadım da. İyi fazla uzaklaşmamışım ha. Oo geri geri giriyordum az kalsın. Franklin buraya uğrayıp görevler alabiliriz.
I don't get you, bro.
Ha, şurada iki tane üç tane görev var amına koyayım.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Bu bir.
Hey, you are all the same.
Bir de motor görevi var.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool?
Bir de bunu geri alma görevi var. Üç tane.
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Tamı tamam.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Lan oyunun sesini açmaya korkuyorum ha.
That I could not have said better myself.
Mikrofona gelecek yankı yapıyor ondan sonra.
But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
İnşallah nefes alıp verme sesim gelmiyordur ha.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue.
Oo, bu arabayı mı alacaksın sen?
Money isn't an issue.
Sana yakışmaz lan bu.
This is the best part. Watch this when he reel him in and get more money.
Sana bak şu yakışır.
Watch this.
Look, man, I gotta go.
Şu, şu var ya.
Hey, Simeon, I'm out.
Ya da kompakt aynen dediği gibi.
I holler at you, homie.
Mini Cooper tarzı işte.
Best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Göt kadar çocuksun amına koyayım. Senin neyine cip?
Take the wheel.
Hayvan seni. Gel bakalım lan labar.
How about we fall through, homie?
Çabuk ol. Oh sürttürmeden çıktım vallahi abi. İnşallah güzel olmuştur abi. Beğenmişsinizdir.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece out?
Burada bölümü sonlandıracağım abi. Şu eve gidelim.
Who you trying to impress?
Lan! Lan!
Your auntie Denise with all that
Bak. Senin yüzünden tavşanı ezdim, tavşanı.
ass, nigga, she got ass.
She grown. Yeah.
Aa, <laughs> be lan.
She grown into a fucking idiot. Man, shit, it's good to be home.
Durmasaydım var ya kesin girmiştim öyle ya.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Beğenip abone olmayı unutmayalım.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Bak hiç demedim şimdi diyorum.
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Tabi sonuna kadar izliyorsanız görürsünüz bunu.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Başta demem lazım ama.
What?
Bu da ayrılmalı ama. Sen lan senin ağzına.
Oh, fuck.
Evet.
Honey. <laughs> Y'all telling me?
Burası bizim ev.
Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right.
Aynen. Kayıt yapılabilir.
Shoo!
Tuvalete girme yok mu ya?
Get on out of here.
Karnım ağrıdı lan. Tuvalet nerede? Tuvalet.
I'ma have a gentleman calling later, so make yourself scarce.
Bir sıçayım Franklin'in evine. Ha, burası yatak odamız ama biz burada yata yatmıyoruz abi. Şurada mı yatıyoruz? Yo. Ha, yatak odası burası bizim. Aynen orası bizim. Burası ne oluyor? Ha, tuvalet. Sıçamıyoruz mu? Hmm, aynen. Tamam. Üstümüzü değiştirelim mi? Rahat takılalım diyorum ama. Tişört mişört yok. Hepsi onların verdiği şeyler. Şapka yok. Takma. Oğlum kısa kollu yok mu ya? Adam gibi giysene oğlum şunu. Üstler dediği ne? Ha, kısa kollu böyle var. Ha, bunu giyelim. Bölümü burada sonlandırıyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Are you cooking for me tonight, boy?
Beğeni gelirse devam ederiz. Hepinize hoşça kalın.